Arkadaşlar, şimdi sizlere Everlasting fondötenden bahsetmek istiyorum biraz. Biliyorsunuz ki e, bu ürün geçen ay katalogda yeni bir üründü ve satışı oldukça fazla bir üründü. Yani yok satan bir ürün diyebilirim. Şimdi sizlere biraz bundan bahsedeceğim. Eşsiz cilt yanıt teknolojisi ile geliştirilen The One Everlast fondöten otuz saate kadar kalıcılık sağlıyor arkadaşlar. Bu klinik olarak test edilmiş bir üründür arkadaşlar. Yarı mat bitişli ve otuz C P koruma faktörüne sahiptir. Tere, suya bulaşmaya karşı dayanıklıdır arkadaşlar. Benim de kullandığım bir üründür. Ee, her cilt tonu, rengi mev- mevcuttur. Ben e, üç yüz elli yedi seksen iki olanını kullanıyorum arkadaşlar. Siz de kendiniz cilt renginize göre renk seçimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhteşem bir ürün. Kaçırmayın.